Aşağıdaki kutular bir, üç, beş, yedi ve dokuz şeklinde numaralandırılmıştır. Her kutunun içinde kutunun numarası kadar bilye bulunmaktadır. Kutulardaki bilyelerin dış görünüşleri ve büyüklükleri aynıdır. Kutulardan üçünün içindeki her bilyenin ağırlığı on yedi gram, diğer iki kutunun içindeki her bilyenin ağırlığı yirmi gramdır. Kutulardaki tüm bilyelerin toplam ağırlığı dört yüz kırk dokuz gramdır. Buna göre hangi numaralı, numaralı kutulardaki bilyelerin her birinin ağırlığı yirmi gram olabilir? Öncelikle toplamda baktığımızda yirmi beş adet bilye var. Biz bunların her birini on yedişer gram olarak sayarsak tüm ağırlık yirmi beş çarpı on yediden dört yüz yirmi beş gelecektir. Tamamı dört yüz kırk dokuzmuş. Yani yirmi dört gramlık bir eksiklik kaldı arkadaşlar. Her birine üçer gram da eklediğimizde bu kutudan üç, üç gram fazla olacak. Buradan üç çarpı üç dokuz gram fazla gelecek. Buradan on beş gram. Buradan yirmi bir gram. Buradan da yirmi yedi gram fazla gelecek. Toplamı yirmi dört yapan ya dokuz ile on beş var. Yani üç ve beş tane bilye olan kutular var. Ya da üç ve yirmi bir var. Yani bir ve yedi tane bilye bulunan kutular var. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde üç ve beş var. Doğru seçenek A'dır.